Dedik. Mobilya sektöründen de bahsedeceğiz. Bünyesine yeni dış pazarlar katıyor mobilya sektörü. Toplam ihracat içindeki payını da artırmaya devam ediyor. Şimdi sektör e, konuyla bir değerlendirme alacağız. E, yine muhabirimize döneceğiz. Bu sefer Rıfat Fırat bizimle birlikte. Rıfat, hoş geldin. Detayları almak için sözü sana bırakalım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Türk mobilyaları tabii ihtişamıyla dünyanın dikkatini çekmeye devam ediyor. İhracattaki artış sürüyor. Yılın ilk beş ayında bir nokta altı milyar dolarlık mobilya ihracatı gerçekleştirdi. Şimdi hem sektörü konuşacağız, sektörün geleceğini değerlendireceğiz. Yanımızda önemli bir konuğumuz var. Doğtaş Kelebek C E O'su İsmail Doğan. Öncelikle hoş geldiniz diyelim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz? bir milyar, bir nokta altı milyar dolarlık bir artıştan bahsediyoruz. Buyursunlar.
Ee, geçen sene de yaklaşık yüzde otuzun üzerinde bir artış sağladık. Ee, bu sene de üç buçuk milyar olan e, ihracat ciromuzu beş milyar gibi sektör bazında hedef verdik. İnşallah e, bütün dünyada da pandemi yavaş yavaş aşılanmalar vesaireler olunca ikinci çeyrek kapanış ve ondan sonra üçüncü ve dördüncü çeyreklerde de beş milyar ve üstüne de ihracatı İnşallah beraber Türkiye mobilya sektörü olarak yapmak hedefimiz.
Tabii ekonomilerin durma noktasına geldiği bir pandemi döneminden bahsediyoruz. Ee, pandemi dönemine rağmen nasıl bir performans sergiledi efendim? Biraz da bundan bahsedebilir misiniz?
Şimdi pandemide tabii ki insanlar evlere kapandı. Bu sadece Türkiye için geçerli değil. Tüm dünyada herkes evine kapandı. Evlere kapanınca da bu mobilyanın, aksesuarın eksikliği ve önemi aileler tarafından daha çok anlaşıldı. Biz bunu özellikle Doğtaş Kelebek olarak iç pazarda geçen senede bu pandemi döneminde yüzde altmış beş gibi büyüme sağladık. Özellikle ihracat tarafında da bu yıl kendimize de iki bin yirmi bir yılında Doğtaş Kelebek olarak ciddi hedef belirledik. Burada en önemli pazar gerek Türkiye gerek bizim markalarımız için Amerika pazarı. Amerika'da bu Çin'in kendi aralarındaki gerginliği bizim mobilya sektörümüzde büyümemize ve gelişmemize sebebiyet verdi. Biz de Doğtaş olarak geçen hafta ben ilk seyahatimizi yaptık. Londra, şey pardon, New York'a gittim. Oradan New Jersey ve New York'ta depomuzu tuttuk. Orada zaten bayimiz vardı. Kendi şirketimizi de kurduk. Artık olaylara global bakmak gerekiyor. İngiltere keza çok büyük bir pazar. Orada da yine Doğtaş Kelebek olarak organize oluyoruz. Ya şirketlere gidip yerinde kuruyoruz. İşte Afrika'da Senegal, Senegal bizim için önemli bir pazar. Burada Kıbrıs ve Avrupa. Yani biz tüm markalarımızı zaten şu anda yaklaşık elli iki tane franchising mağazamız var. Ama biz kendimiz yerinde giderek Gerek bu online gerek offline, çünkü bütün dünyada e-ticaret, e-ihracat ciddi bir şekilde gelişiyor. Biz de gerek sektördeki, çünkü sektörde lokomotif olarak ihracatta ve dünyaya açılmada örnek bir şirketiz Doğtaş Kelebek olarak. Oralara gittikçe de tabii bizim hem genel anlamdaki diğer sektördeki arkadaşlarımıza da inşallah onlara da ciddi katkılar sağlamış olacağız.
Tabii A B D pazarına özellikle vurgu yaptınız. Bugün de Erdoğan-Biden görüşmesi var. Trump döneminden kalma yüz milyar dolarlık bir ihracat hedefi var. Sizce bu ihracat hedefinin neresinde olur mobilya sektörü efendim?
Valla bizim e, bu yılki toplam e, tüm dünyadaki ihracat hacmimiz beş milyar dolar. Bizim tek başına Amerika'ya hedefimiz beş milyar dolar. Çünkü Amerika dünyada en fazla mobilyayı tüketen ülke. Hemen yanında Kanada var. Keza aynı şekilde. Biz Amerika'nın beş milyar dolarlık sadece tek başına şeyine ta, e, talibiz. Zaten iki bin yirmi üç iki bin yirmi beşe giden hedeflerde de on milyar dolarlık bir ihracat hedefimiz var. İnşallah bunu da e, bu şekilde sağlayacağız. Çünkü mobilyada e, kota gelmediği sürece, ki kotalar serbest bırakıldı. Çin'e e, kota verdi. Yani Trump'ın yerine Biden'ın gelmesi zaten e, Çin ilişkileri ikisi için de aynı politikalar. Yani bize çok fazla zarar vereceğini tahmin etmiyorum. Tabii ki görüşmeden de iyi haberler bekliyoruz sonuç olarak.
İsmail Bey, girmeyi planladığınız yeni pazarlar var mı efendim?
Vallahi bizim daha çok Afrika. E, çünkü Afrika'da e, yaklaşık elli bir tane ülke var. Türkiye ile e, Afrika'nın ilişkileri de e, çok güzel. Gün geçtikçe de e, daha da güzel oluyor. Biz Afrika'da e, Holding bünyesinde bir tane mobilya fabrikası. O anlamda Doğtaş Kelebek Franchising ve büyük zincirlerle de görüşmelerimiz var. Gidip orada zaten mağazalarda açıyoruz yoğun bir şekilde. Yani Afrika'da e, gelişmesi gereken bir pazar, oraya gidiyoruz. Gelişen pazarlarda da online e, satışla Türk mobilyasını da oradaki o büyük pastadan payımızı almaya çalışıyoruz.
Evet, biraz da iç pazara dönelim istiyorum aslında. Kapanmalar sona erdi. Ertelenen talep harekete geçti mi? Siparişler ne durumda İsmail Bey?
Vallahi şimdi biz kapanmada da e, online ticaretimizi yedi yirmi dört telefonlarımızla, mimarlarımızla, e, müşterilerimizi e, canlı görüşmeler e, planladık bu kapama. Çünkü on yedi gün bizim gibi dört yüz elliye yakın mağazanın dört yüz ellisi on yedi gün kapandığı zaman sistem kilitlenir. Biz onu fırsata çevirdik. Online ve canlı telefon görüşmeleriyle Yani sektörde ciddi bir gerileme varken biz bunu avantaja çevirdik. Şimdi tabii ki piyasalar açıldı. Piyasalar açılınca tabii düğünlerin tekrar başlaması, insanların ihtiyaçlarını artık çok rahatlıkla alabilmesi bizim sektörümüzde şu anda bir canlılık söz konusu. Biz de Allah'a şükür işlerimiz gayet güzel, hızlı bir şekilde büyüyoruz. Çünkü bizim Doğtaş Kelebek olarak bu sene agresif yüzde yetmiş beş bir büyümemiz var. Bunu da bu şekilde yapacağımıza inanıyoruz.
Online satışlarda bir rakam öngörüyor musunuz, büyüme rakamı?
Online satışlarda bir kere biz yaklaşık on kat büyüdük. Çünkü bizim hedefimiz online ile ilgili, yani bu pandemi sürecini yaşamayınca biraz daha rolantada götürüyorduk ama çok hızlı aksiyonlar aldık. Yani bizim iki tane büyüme kanalımız olacak. Biri ihracat, çünkü Türkiye gerçekten ihracatta büyümediği sürece gerek finansallarını gerek iç pazardaki dengelerini koruyamaz. O yüzden bizim iki büyük hedefimiz var. Hem online pazarda büyümek hem ihracatta büyümek. Yani şirket olarak böyle bir şeyimiz var, stratejimiz var.
Bu dönemde en çok hangi mobilyalar tercih edildi efendim?
Valla şu anda e, daha çok oturma grupları. Çünkü insanlar e, oturma gruplarını e, çok daha fazla konfor ve rahatlıkla ve bütün hayatının belli bölümü orada geçiyor ve de yatak, baza ve başlık. Biz zaten koltuk konusunda çok kapasiteli e, ürünlerimiz tüketici tarafından ciddi beğeniliyor, rekabet edilebilir ürünler üretiyoruz. Yatak tarafına baktığımız zaman biz de Doğtaş Kelebek e, Lova Yatak diye bir marka çıkardık. Bunu fırsata çevirdik. Şu anda e, yaklaşık kırk tane mağazamız oldu. Tek başına yatak kurumsal mağazalar. Doğtaş ve Kelebek mağazaların içerisinde de cornerlar yaptık. Oralarda da satıyoruz. Yani en büyük fırsatı biz oturma grupları ve e, yatakta sağladık. Oralarda ciddi iki üç kat gibi bir büyümeler söz konusu. E tabi evliliklerde devam ettiği sürece de e, tam takım yatak odası, yemek odası olmadan da olmuyor. E, oralarda da performansımız çok yüksek. Yani hedeflere e, dediğim gibi e, bu şekilde yıl sonuna kadar inşallah ihracatta, online'da ve içerideki bu büyümeyle de bunu sağlayacağımıza inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olunuz. Doğtaş Kelebek C E O'su Sayın İsmail Doğan'la birlikte mobilya ihracatını ve sektörü konuştuk. Sözü şimdi size bırakalım.
Evet. Peki Rıfat Fırat'tan aldık detayları. Konuyla beraber değerlendir son olarak mobilya sektörünü, buradaki ihracat pazarını ve toplam ihracat içindeki payını konuştuk. Biz ayrılan, ayrılan